Merhaba. Bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede dijital dünyanın, özellikle de sosyal medyanın e, hepimizin tartışma şeklini, siyasetle ilişkimizi ve hatta demokrasiyi nasıl anladığımızı nasıl değiştirdiğine yakından bakıyoruz.
Evet, gerçekten de çok güncel ve önemli bir konu.
Elimizdeki kaynaklar da oldukça çeşitli, yani medya teorilerinden kamusal alan tartışmalarına,
Hukuki analizler var, felsefi metinler var.
aynen demokrasi ve farklılık üzerine felsefi analizlere kadar uzanıyor. Yani bayağı zengin bir malzeme var önümüzde.
Kesinlikle.
Peki bizim buradaki amacımız ne? Yani bu dijital platformlar günümüzün meydanları mı gerçekten? Bunu anlamaya çalışacağız.
Bir nevi modern agoralar mı, değil mi?
Evet. Bir de yarattığı gerilimler var tabii. Mesela kişisel verilerimizle şirket karları arasındaki o gerilim.
Ya da ifade özgürlüğü, devlet kontrolü. Bunlar hep çatışma alanları.
Aynen. İşte bütün bunların bilgili bir vatandaş olmak için, demokrasiye katılım için ne anlama geldiğine bakacağız. O zaman e, hadi başlayalım.
Başlayalım.
İlk olarak şu temel fikirle yola çıkalım. Teknoloji hayatımızı kökten değiştiriyor. Artık her şeyimiz dijitalleşiyor gibi, değil mi?
Evet, kaçınılmaz bir şekilde.
Straubhaar ve LaRose gibi teorisyenler diyor ki, kullandığımız araç yani ortam mesajın kendisidir. Teknoloji değişimi tetikler ve medya kültürü şekillendirir. Peki sosyal medyada durum nasıl? Yani bu fikir oraya uyuyor mu sizce?
Bence çok uyuyor. Hatta belki de en çok sosyal medyaya uyuyor. Çünkü sosyal medya sadece bir iletişim aracı değil. Yani bizim etkileşim kurma biçimimizi, hatta düşünme şeklimizi bile etkileyen bir ortam aslında.
Hmm, tam bu noktada Habermas'ın meşhur kamusal alan kavramını hatırlamak işimize yarayabilir.
Evet, Habermas. Ki söylersek, Habermas, kamusal alanı devletin ve piyasanın dışında insanların bir araya gelip akılcı ve eleştirel tartışmalarla kamuoyu oluşturduğu bir yer olarak tanımlıyor. Hani eskiden salonlar, kahvehaneler, basılı yayınlar vardı ya.
Evet, daha fiziksel mekanlardı sanki.
Aynen. İşte sosyal medya bu denklemi tamamen değiştirdi. Artık belirli bir mekana bağlı değiliz. Bu çok önemli bir fark. Ayrıca Thompson'ın da belirttiği gibi televizyon gibi eski kitle iletişim araçlarının tek yönlü yapısının aksine, hani orada sadece izlerdik.
Monolojik diyorlar sanırım ona.
Evet, monolojik. Sosyal medya ise çok daha etkileşimli. Yani diyaloğa açık, diyalojik bir yapı sunuyor. İnsanlar sadece izlemiyor, katılıyor, yorum yapıyor, paylaşıyor. Yani aktif bir rol üstleniyorlar.
Peki bu yeni dijital ortamlar, yani Facebook, Twitter vesaire, Habermas'ın hayal ettiği o ideal akılcı tartışma alanı anlamına mı geliyor yoksa işin içinde başka dinamikler mi var?
İşte orada biraz durmak lazım.
Hmm.
Mesela Kaynak ikide Christian Fuchs, Habermas'ın bile sonradan fark ettiği bir tehlikeyi işaret ediyor.
Yaşam dünyasının sömürgeleştirilmesi.
Evet, çok kritik bir kavram bu.
Yani ekonomik ve siyasi çıkarların bu yeni dijital alanlara sızması. Bu tam olarak ne demek oluyor?
İşte kritik nokta burası. Fuchs diyor ki, sosyal medya pek de ideal bir kamusal alan sayılamaz. Neden? Çünkü perde arkasında ciddi çıkar çatışmaları dönüyor. Bu platformlar aslında ekonomik ve siyasi güçler tarafından şekillendiriliyor. Yani o saf, bağımsız tartışma alanı fikri biraz zedeleniyor.
Anlıyorum.
Fuchs üç temel çatışma alanı belirliyor. Birincisi ekonomi alanı.
Ekonomi. Nasıl bir çatışma var orada? Bir çıkarınız var.
Evet.
Karşı tarafta ise şirketlerin sizin verilerinizi toplama, bunları paraya çevirme ve kendi mali işlerini gizli tutma çıkarı var. Bunlar çarpışıyor.
Çok net bir örnek var mı buna?
Olmaz mı? Mesela hedefli reklamlar. Hepimizin deneyimlediği bir şey. Bir ankete göre çoğumuz kişiselleştirilmiş reklam istemiyoruz aslında ve verilerimizi şirketlerle paylaşma konusunda pek de rahat değiliz. Ama sistem tam olarak bunun üzerine kurulu.
Doğru.
Bir de şu var, Google gibi dev şirketlerin bazı ülkelerde çok az vergi ödemesi. Hatta bir yöneticinin bunu biz zaten çalışanlarımızla vergi ödüyoruz gibi savunması.
Evet, o açıklamalar çok tartışılmıştı.
Yani kendi mali durumlarını gizlerken sizin verilerinizin şeffaflığını istemeleri. Burada bir ironi var değil mi? Sizin verileriniz onların kar kaynağı haline geliyor.
Oldukça net. Peki, ikinci çatışma alanı neydi?
İkincisi siyaset alanı. Buradaki temel gerilim de şu. Vatandaş olarak sizin gücü elinde tutanları denetleme, onlardan hesap sorma ve özel iletişimlerinizi koruma hakkınız var.
Tabii ki.
Karşı tarafta ise iktidardakilerin kendi faaliyetlerini gizli tutma ve bilgi sızdıranları cezalandırma isteği var. Bunlar da çatışıyor.
Devlet gözetimi mi giriyor burada devreye?
Aynen öyle. Devlet gözetimi bunun en bariz örneği. P R S M gibi programlar. Hani devletlerin teknoloji şirketleri aracılığıyla kullanıcı verilerine eriştiği sistemler.
Evet, Snowden'ın ifşaatlarıyla gündeme gelmişti.
İşte bunlar devletlerin bu platformları kullanarak bizi nasıl izlediğini ortaya koydu. Buna karşı WikiLeaks veya Edward Snowden gibi ifşalar da bu mücadelenin diğer yüzü. İlginç bir detay da var. Woolwich saldırısı örneği mesela. Bu kadar yoğun gözetimin bile terör saldırılarını her zaman engelleyemediğini gösteriyor. Ve niyetlerini öyle ulu orta internette ilan etmiyorlar. Yani her şeyi gözetleme fikri pratikte her zaman işe yaramıyor. O da ayrı bir tartışma konusu.
Anladım. Yani hem şirketler hem de devletler bu alanları kendi çıkarları için kullanıyor. Üçüncü alan neydi? Sivil toplum muydu?
Evet, üçüncüsü sivil toplum. İnternet sayesinde insanlar organize olup protestolar düzenleyebiliyor, değil mi? Hem çevrim içi hem de çevrim dışı yeni politik tartışma alanları yaratabiliyorlar.
Arap Baharı gibi örnekler akla geliyor hemen.
Fuchs'un deyimiyle bu platformlar feodalleşiyor, yani parçalanıyor ve kontrol altına alınıyor. Habermas'ın terimiyle sömürgeleştiriliyor. Bu da sivil toplumun bu alanlardaki potansiyelini sınırlıyor tabii.
Anlıyorum. Yani bu platformlar hiç de öyle masum teknolojik araçlar değil, ciddi güç mücadelelerinin döndüğü yerler aslında.
Tam olarak öyle.
Bu da bizi şu kritik soruya getiriyor. Peki siyasetçiler, yani devlet yetkilileri bu platformları kullandığında ne oluyor? Orası herkesin özgürce konuşabildiği bir kent meydanı sayılır mı?
Hah, işte can alıcı soru bu.
Mesela bir yetkili sizi eleştirdiniz diye sosyal medyadan engellerse, bu yasal mı? Kaynak üç tam da bu konuya, kent meydanından Twitter evrenine başlığıyla dalıyor.
İşte burada özellikle A B D'de çok tartışılan anayasanın birinci değişikliği, yani ifade özgürlüğü meselesi devreye giriyor. Kamusal forum doktrini diye bir ilke var. Şöyle düşünün, hükümet bir parkı halka açtığında orayı kullanan insanları sırf söylediklerini beğenmediği için keyfi olarak dışarı atamaz.
Mantıklı. Çünkü orası kamusal bir alan.
Aynen, parklar, sokaklar geleneksel kamusal forumlardır. Asıl soru şu, bu ilke bir devlet yetkilisinin resmi görevleri için kullandığı bir Twitter veya Facebook sayfasına da uygulanabilir mi?
Kaynak üçte somut örnekler de var sanırım. Eski Başkan Trump'ın hesabı mesela.
Evet, Trump'ın kişisel ama başkanlıkla ilgili kullandığı Twitter hesabından kendisini eleştirenleri engellemesi ya da Maryland valisi Hogan'ın Facebook sayfasından eleştirel yorum yapanları silmesi veya engellemesi.
Hatta Hogan'ın bunu yapmasına izin veren bir politikası bile varmış galiba.
Evet, açık bir politikası vardı. Mesela Trump tarafından engellenen Joe Pepe, Trump'ın Rusya bağlantılarını sorgulayan tweetler atmıştı. Vali Hogan tarafından engellenen Holly Buckwalter ise sadece eleştirel bir yorum yazmıştı. Yani öyle hakaret falan da yok.
Peki mahkemeler ne dedi bu durumlara?
Mahkemeler bu konuda epey kafa yordu. Packingham v. North Carolina davası bir dönüm noktası oldu. A B D Yüksek Mahkemesi bu davada dedi ki, siber uzay, özellikle de Facebook ve Twitter gibi sosyal medya platformları, vatandaşların fikir alışverişi yapması ve seçilmiş temsilcilerine ulaşması için günümüzün en önemli kamusal forumlarından biridir.
Yani modern kent meydanları gibi mi gördüler?
Aynen öyle. Bu çok güçlü bir ifadeydi.
Bir dakika. Ama Twitter ya da Facebook özel şirketlere ait değil mi? Yani özel mülk nasıl kamusal bir meydana benzetilebilir? Bu mantıklı mı?
Çok yerinde bir soru ve işin kafa karıştırıcı kısmı da burası. Normalde özel mülk sahibinin kurallarına tabidir, doğru.
Ancak hukuk diyor ki, eğer devlet bir alanı, bu özel mülk bile olsa, kontrol ediyor ve orayı kamusal tartışma veya ifade için halka açıyorsa, o zaman orası da kamusal forum kurallarına tabi olabilir.
İlginç. Örneği var mı bunun?
Var tabii. Mesela bir belediyenin kiraladığı özel bir tiyatro salonu kamusal forum sayılmış daha önce. Trump'ın Twitter davasında da mahkeme benzer bir mantık yürüttü. Dediler ki, başkanın attığı tweetlere yanıt verilen, yani herkesin etkileşime girdiği yorum bölümü, devlet tarafından kamuoyu tartışmasına açılmış bir belirlenmiş kamusal forumdur.
Yani platform özel olsa bile yetkili oraya kamuyla etkileşim için kullanıyorsa işler değişiyor.
Aynen öyle. Kullanım amacı ve devletin kontrolü önemli hale geliyor.
Peki yetkili şöyle diyemez mi? Ya bu benim kişisel sayfam, ben burada sadece kendi görüşlerimi açıklıyorum. Burası bir forum değil ki, bu hükümet konuşması. Hani kendi propagandasını yaptığı bir yer olarak göremez mi?
Bu da hukuktaki diğer bir argüman. Hükümet konuşması doktrini. Devletin kendi yaptığı açıklamalar, herkesin katıldığı bir forumdaki kadar katı ifade özgürlüğü kurallarına tabi olmayabilir, evet.
E o zaman?
Ancak Trump davasındaki mahkeme ilginç bir ayrım yaptı. Dedi ki, başkanın attığı ilk tweet hükümet konuşması olabilir. Ama o tweetin altındaki herkesin yanıt yazabildiği etkileşimli alan var ya,
Evet, yorumlar kısmı.
işte orası halkın konuşması için açılmış bir kamusal forumdur. Mahkeme şuna baktı. Bu alan herkese açık mı? Devlet bu alandaki özel konuşmaları kontrol ediyor mu? Trump örneğinde yorum bölümü herkese açık ve etkileşimli olduğu için kamusal forum sayıldı.
Anladım. Yani özetlersek bir siyasetçi veya devlet görevlisi sosyal medyayı halkla iletişim kurmak, onların görüşlerini almak için aktif olarak kullanıyorsa, sırf kendisini eleştirdiği diye bir vatandaşı engellemesi genellikle hukuka aykırı, öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Tabii ki istisnalar var. Yani gerçek tehditler, hakaret, müstehcenlik gibi zaten yasal koruması olmayan içerikler engellenebilir. O ayrı. Ama mesele, sırf size katılmıyor diye, sırf sizi eleştiriyor diye ama yasal sınırlar içinde kalarak birini susturmak. Buna görüş ayrımcılığı deniyor.
Ve bu anayasaya aykırı bulunuyor.
Bu tür belirlenmiş kamusal forumlarda genellikle anayasaya aykırı bulunuyor, evet. Bu yüzden yetkililerin açık, net ve içeriğe göre değil, kurallara göre işleyen sosyal medya politikaları olması önemli. Nitekim o Maryland valisi Hogan davası da valiliğin politikalarını değiştirmesiyle sonuçlanan bir uzlaşmayla bitti. Kesinlikle.
Ama elimizdeki diğer kaynaklar bizi daha da büyük düşünmeye itiyor sanki. Yani internette kurduğumuz bu tartışma ortamları aslında nasıl bir demokrasi anlayışını besliyor?
Kaynak beş mesela sosyal medyayı e-katılım açısından inceliyor. Ne diyor orada?
Evet, Kaynak beş, internet tartışmalarını anlamak için kamusal alan fikrinin yanı sıra sosyal sermaye kavramını da kullanıyor. Sosyal sermaye dediğimiz şey, hani insanlar arasındaki o bağlantılar.
Güven, işbirliği gibi mi?
Evet, farklı gruplar arasında köprü kuran bağlantılar olabilir, grup içindeki bağları güçlendirenler olabilir veya uzaktaki tanıdıklarla ilişkiyi sürdürenler olabilir. Bir de ilginç bir şekilde tür teorisi kullanıyor.
Tür teorisi. O ne demek?
Yani şunu soruyor. İnternetteki her sohbet aynı mı? Tabii ki hayır. Hangi tür iletişim? Mesela şakalar mı, ciddi politik tartışmalar mı, yoksa sadece selamlaşmalar mı? Gerçekten anlamlı bir tartışmaya, yani müzakereye katkı sağlıyor?
Ha, anladım. Her yorum aynı değerde değil yani.
Değil. Çünkü bazı iletişim türleri topluluğu güçlendirir. Mizah gibi, destek mesajları gibi. Bazıları bilgi alışverişini sağlar, haber paylaşımı, politika yorumu gibi. Bazıları ise tam tersine yıkıcıdır, taciz, hakaret gibi. Bunları ayırt etmek lazım.
Bu söylediğiniz kaynak altıdaki demokrasi ve farklılık temalarla çok ilişkili geldi bana. O kaynakta farklı demokrasi modellerinden bahsediliyordu galiba.
Evet evet. Liberal model, cumhuriyetçi model, bir de müzakereci model.
Evet, müzakereci model. Haklara odaklanan liberal, ortak değerlere odaklanan cumhuriyetçi ve akılcı tartışmaya odaklanan müzakereci model. Sosyal medya bu resmin neresinde duruyor peki?
Müzakereci demokrasi modeli, hani Habermas ve diğer düşünürlerle bağlantılı olan, ideal olarak insanların akıl yürüterek, kanıtlar sunarak ortak bir anlayışa varmasını hedefler. Kulağa hoş geliyor tabii.
Ama.
Ama Iris Marion Young gibi eleştirmenler diyor ki, bu yaklaşım fazla akademik kalabilir. Sadece resmi mantıksal argümanlara odaklanmak, farklı ifade biçimlerine sahip insanları dışlayabilir.
Yani herkes o şekilde tartışmıyor mu demek istiyor?
Aynen, Young diyor ki, iletişim sadece mantık yürütmek değildir. Bazen selamlama, yani karşındakinin varlığını tanımak, bazen retorik, yani ikna sanatı, bazen de hikaye anlatımı, yani kendi deneyimini paylaşarak bir derdi anlatmak da demokratik iletişim için çok önemlidir.
Sosyal medyada da aslında bu tür iletişimleri daha çok görüyoruz sanki.
Kesinlikle. Resmi argümanlardan çok hikayeler, kişisel yorumlar, duygusal tepkiler ön planda olabiliyor.
Kaynak altı bir de şu önemli farklılık meselesini açıyor. Demokrasi dediğimiz şey toplumdaki o çeşitlilikle Cinsiyet, etnik köken, kültürel kimlik gibi nasıl başa çıkmalı?
Çok kritik bir soru bu.
Anne Phillips gibi yazarlar sadece fikirlerin değil, farklı grupların kendilerinin temsil edilmesi gerektiğini, mevcudiyet siyaseti savunuyor. Will Kymlicka ise daha da ileri gidip,
Farklılaştırılmış vatandaşlık.
evet, farklılaştırılmış vatandaşlık modelini öneriyor. Yani Kanada'daki Quebecois veya aborijinler gibi ulusal azınlıklar veya göçmen gruplar için özel haklar, kendi kendini yönetme hakkı, kültürel haklar, mecliste özel temsil gibi.
Aynen öyle. Bütün bu fikirler, o eski herkesin aynı olduğu varsayılan tek tip kamu veya tek bir kamusal alan fikrine meydan okuyor. Mesela Nancy Fraser da Habermas'ın tekil kamusal alan fikrini eleştirip aslında toplumda birbiriyle rekabet halinde çoğul kamusal alanların olduğunu savunuyor.
Sosyal medyada tam bu çoğullar alanların oluşmasını kolaylaştırıyor galiba.
Kesinlikle. Farklı kimlikler, farklı gruplar kendi seslerini duyurabiliyor, kendi tartışma alanlarını yaratabiliyorlar.
Ama
Aması ne?
madalyonun diğer yüzü de var. Bu durum bazen yankı odaları veya enklavlar dediğimiz, herkesin sadece kendi gibi düşünenleri dinlediği kapalı gruplar yaratabiliyor. Hani o meşhur filtre balonları.
Evet, kutuplaşmayı artıran bir şey bu.
Potansiyel olarak evet. Öte yandan Yochai Benkler'in ağ bağlantılı kamusal alan fikri gibi bu platformların farklılıklar arasında köprüler kurma potansiyeli de var tabii. Asıl zorluk burada yatıyor. Grup kimliğini ve haklarını korurken daha geniş bir toplumla bağı nasıl kuracağız? Ve Kymlicka'nın uyardığı gibi grupların kendi içindeki baskıları, iç kısıtlamalar nasıl engelleyeceğiz? Bu da ayrı bir boyut. Öyleyse vardığımız nokta ilginç bir ikilem aslında. Yani sosyal medya bir yandan katılım için, farklı seslerin duyulması için yeni kapılar aralıyor. Aktivistlerin Facebook, Twitter kullanması veya o bahsettiğiniz hikaye anlatımı gibi iletişim biçimleri buna örnek.
Evet, potansiyel olarak olumlu bir yanı var.
Ama diğer yandan var olan güç dengesizliklerini, ticari kaygıları, hani başta konuştuğumuz o sömürgeleştirme meselesi ve farklılıkları yönetmenin zorluklarını sadece yansıtmakla kalmıyor, belki de daha da derinleştiriyor.
Maalesef öyle bir riski de barındırıyor.
Anlaşılan o ki, o ideal kamusal alan arayışı dijital dünyada da en az gerçek dünyadaki kadar karmaşık ve tartışmalı.
Hiçbir zaman tam olarak ulaşılamayan bir ideal belki de.
Pekala, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım isterseniz. Gördük ki teknoloji, özellikle de sosyal medya sadece bir araç değil.
Çok daha fazlası.
Aynı zamanda etkileşimlerimizi derinden şekillendiren bir güç. Özel şirketlere ait platformlar ile herkesin sesini duyurabileceği kamusal alanlar arasındaki çizgiyi epey bulanıklaştırdı.
Kesinlikle.
Bu dijital alanların bir yandan demokrasi için sunduğu potansiyeli, yani diyaloğu, aktivizmi, yeni katılım yollarını konuştuk. Diğer yandan da madalyonun öbür yüzünü, şirketlerin bu alanları nasıl kar kapısına dönüştürdüğünü, devletlerin gözetimini ve ifade özgürlüğü konusundaki hukuki mücadeleleri inceledik.
Yani kamusal alan dediğimiz kavramın kendisi bu dijital çağda ciddi bir dönüşüm geçiriyor. Belki de yeniden tanımlanması gerekiyor.
Evet, evrim geçiriyor diyebiliriz.
Evet ve kaynaklar bize hala cevaplanmamış önemli sorular olduğunu gösteriyor. Bu platformlar gerçekten farklı görüşlerin anlamlı bir şekilde tartışıldığı yerler olabilir mi? Yoksa sadece belli tür iletişimleri mi ödüllendiriyor? Hani o yankı odaları meselesi.
Ya da herkesi kapsayıcı olurken ortak bir zeminde buluşmayı nasıl başaracağız? Farklılıkları bir arada tutarken bireysel hakları nasıl koruyacağız? Bunlar hep zor sorular.
Hukukta sanki bu hızla değişen teknolojiye ve onun toplumsal etkilerine yetişmekte biraz zorlanıyor gibi görünüyor.
Yetişmeye çalışıyor diyelim. Sürekli yeni davalar, yeni yorumlar çıkıyor karşımıza. O zaman sizin için bu kaynaklardan yola çıkarak üzerinde kafa yorabileceğiniz son bir düşünce bırakalım. Büyük sosyal medya platformlarının çoğunun arkasındaki o ticari hedefleri düşünelim. Bir de bu platformların bizi kendi yankı odalarımıza, hani o enklavlara hapsetme eğilimini.
Evet.
Bütün bunları göz önünde aldığımızda demokrasinin o tartışmacı, müzakereci yönünü gerçekten desteklemek için ne yapmalıyız? Yani sadece var olan kutuplaşmayı derinleştirmek veya şirketlerin ya da devletlerin çıkarlarına hizmet etmek yerine derin farklılıklar arasında bile bir anlayış köprüsü kurabilecek dijital alanlar yaratmak için ne tür aktif bir çabaya ihtiyaç var sizce?
Nasıl bir çaba olabilir mesela?
Bu çaba yeni kurallar ve düzenlemelerle mi olmalı, platformların tasarımını mı değiştirmeliyiz, yoksa çözüm biz kullanıcıların bu platformları kullanma biçimimizde mi yatıyor? Belki de hepsi birden.
Düşünmeye değer bir soru gerçekten. Üzerine kafa yormak lazım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.